Herkese selam, ben Rüzgar ve bugün Unlimited etkinliğini tamamlıyoruz. İnşallah güzel bir video yapabiliriz. Şimdi Unlimited'a gidelim be. Biz en son geçen videoyu izlemediyseniz dönüp isterseniz bir izleyin. En son bir kere maç yapmıştık. Onu ben kazanmıştım. Rakibimize zorlu bir rakip gelmişti. Önceden ikinci klasmana kadar çıkmış. Kadrosu bu şekildeydi. Defansında Harry Maguire olduğu için biraz o sıkıntı yapmıştı hem bize. Ama ilk golümüzde de onun yararı vardı. Şimdi maçımıza geçelim. Umarım güzel bir video olur. Güzel bir maç olur. Yarın benim şu anki hesabımdan değil, diğer tabletteki hesabımdan tam 500 MyClub'lık bir paket açılımı gelecek. Size için bunu biriktirdim. Hem ikinci gün giriş hediyesi olarak filan. Sırf sizin için biriktirdim. Yarın tabletteki hesabımdan yani 500 MyClub'lık paket açılımı gelebilir. Şimdi kadromuz böyle güzel. Rakibimiz Fenerbahçe'yi seçmişti. Güçlü bir rakipti. Güzel bir kadrosu var. Diaby'i çıkarmış. Kalesi yine De Gea. Az önceki rakipteki gibi yine tehlikeli. Coates, Konate, Lucas Vazquez ve Luke Shaw var. Orta da sahada Tchouameni, Bruno Fernandes, Bernardo Silva. Kanatlarda solda Bukayo Saka, sağda Mbappe, forvette de Messi'yi tercih ediyor. Yedekleri de güzel. Efsane paket açılımından pek güzel şeyler çıkaramamış. Ambrosini ve Salas'ı çıkarmış. 99 Mbappe'si de var yedeklerde. Hemen şöyle formalarımızı, onlar beyazı, biz de kırmızı formamızı giyelim. Ve hadi maça da geçelim. Rakibimiz de zaten bizi bekliyormuş. Umarım güzel bir video yapmışımdır. Yani güzel bir video olur umarım. Nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Yani konuşacak bir şey bulamadım. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Güzel, iyi günleriniz oluyor mu? Yaz tatilinde eğlenceli şeyler yapıyor musunuz? Ve bugün bu videonun yorumlarına kaç kere denize gittiğinizi yazar mısınız arkadaşlar, rica etsem. Ve Bukayo Saka ile aldık topu. Bukayo Saka, Coates ve faul avantajı rakibi vermiş. Çok garip. Bukayo Saka gitti. Bizim Arda'mız geçit vermedi. Lewandowski'ye doğru bir top geldi. Barella, James Maddison. Şimdi Lewandowski'yi düşündük. Yani Lewandowski de geldi, Konate. Ama büyük hata geldi. Lewandowski pasımızı verelim. Maddison. Top ağlarda gol. James Maddison'da 1-0 öndeyiz.
Kalecisi De Gea sıkıntı demiştim. Ama yani pek şu ana kadar bu De Gea geçen 50 My Club'lık maçın ilk maçında da böyle olmuştu. Yine rakibin kalecisi dediğim gibi De Gea hem gösterdiğim hem de dediğim gibi De Gea'ydı. Tehlikeli demiştim. Yine golümüzü attık De Gea'ya karşı. Lewandowski'yi düşündük. Geçmedi pasımız. Şöyle ikinci adamımızı da çağıralım basmak için. Kondeli bir kayamadık. Cancelo'yla da geçit vermedik. Yani geçti rakibimiz ama en sonunda sağına küçük geldi. Şimdi Neuer. Konde ile uzun oynayalım şöyle. Lewandowski Maddison'a. James Maddison. Bukayo Saka. Lucas. Ay Lucas diyorum. Luke Shaw'ı geçemedik. Bukayo Saka. Ya pasını attı rakibimize ama top bizde kaldı. Kötü ve topu kaybettik. Çok kötü oldu bu. Messi ile rakibimiz gidiyor. Kalecimizi açtık. Ve top ağlarımıza gitti. 1-1 yaptı rakibimiz ve gol sevinci yapıyor. Bile bile. Orada kaydık, rakibimiz atladı. Bir yandan da kaleciyi geçmiş oldu. Yani biraz benim hatam var gibi. Biraz yani. Hem Arap hem de Fenerbahçeli. Belki Suriyeli falan olabilir. Maddison'ın şutumuz kaleci. Bir de bugün tablette falan maç yaparken yine karşıma Arap geldi. Yani adam bayağı para yatırdığı belli. Çok fazla güzel oyuncusu vardı. Bir de Arap olduğundan yani Suriyeli falan da olabilir. Bilemiyorum artık. Marquinhos'la şöyle uzun oynayalım. Bukayo Saka ile aldık. Olmadı. Lionel Messi'den aldık topu. Marquinhos'la pasımız kötü. Ama James Maddison aldı topu tekrardan. Rakibimize tekrardan topu aldı. Pavard'da şöyle bir omuz koyduk. Messi'ye karşı da aldık topu. İkimiz de çok sık top kaybı yapıyoruz derken Bukayo Saka orta, Lewandowski. Gol sevincine gol sevinci yaparım. Burada golümüzü attık Lewandowski ile. Çok organize bir atak. Tam şey diyordum. İkimiz de çok top kaybı yaptık orta alanda dedim. Gol de geldi. Santra taktiği olabilir rakibimizin. Luke Shaw Bukayo Saka'yı gördü. Pavard'ımız top geçit vermedi. Orada güzel yordu Bruno Fernandes'i ama defansımız yine geçit vermiyor. Bukayo Saka, James Maddison attı pasını ama offside. James Maddison offside. Aa, foul yapmışız. Garip. Çok garip.
Bruno Fernandes de rakibimiz başladı. Kötü bir pas. Rakibimizden geliyor Cancelo. Mane ile Maddison. Maddison Mane'yi geri gördü. Ben de böyle Cancelo'yu göreyim. Cancelo, Sadio Mane'yi gördük. Olmadı. Coates'ten top dışarıda olması lazım. Evet, öyle de oldu. Cancelo ile hızlıca tacımızı kullandık. Lewandowski'yi arkaya indirelim. Messi ile vuramadık. Bukayo Saka ile vurduk kalecinin üstüne. Biraz kulaklarınızı patlatmış olabilirim. Özür dilerim ondan dolayı. Lionel Messi'ye doğru bir top.
There will be 3 minutes added time.
Messi indiremedi. Top bizde kalmıyor orada, karambol rakibimiz. Oyuncular arasında bir anlaşmazlık oldu ve top kaybettik. Pavard yine kaybetti topu. Luke Shaw. Aman diyelim, önünü kapatalım şöyle bir. Hakem bitirdi. İlk yarıyı 2-1 önde kapattık Fenerbahçe. Suriyeli Fenerbahçeli. Hem Suriyeli büyük ihtimal hem de Fenerbahçe rakibimize karşı. 4 şutumuzun 4'ü de kaleyi bulmuş. Rakibimizin ilk şutu ilk kaleyi bulan şutu ve top ağlarımıza gitti orada da.
And we come to you now with a quick for support for our World Charity Fund.
Rakibimiz şu anda bekletiyor bizi. Şu rakibimizin kadrosunu da birazcık inceleyelim. Tam bir şekilde. Şu 3 kart zaten Dünya Kupası zamanından gelmişti. Yani çok eski bir oyuncu da benzemiyor ama bunları tekrar gelen Dünya Kupası şeyinden getirmiş olabilir. Yani ligler bittiğinde eskilerden getirmişti ya Konami. Ondan getirmiş olabilir. Oyuncularımıza bir bakalım. Yani hepsi bitmiş. Yani neredeyse hepsi çok yorulmuş. Çoğunun enerjisi yarısından fazlası gitmiş. Ama yapacak bir şey yok. İlk yarı bir oynayalım. Bu arada arkadaşlar, belki yakın zamanda amcamla da bir VS videosu gelebilir. Yani belki ama net söylemiyorum. Bu arada topu almıştık. Santra taktiğimizi deneyelim dedik. Olmadı. Lewandowski, Bukayo Saka'yı göremedik. Yani gördük ama pasımız geçmedi. Çok fazla kasıyor bayağı be. Oo, orada ayak koyamadık. Konde onu vurur. Tchouaméni de vurdu. Lucas Vazquez ise geçit vermedi James Maddison'ımız ama bizde de Tchouaméni geçit vermedi. O Tchouaméni'nin kartı sanırım ben de PlayStation'da olması lazım. O kartı. PlayStation'da da 4-2-4 oynuyorum.
PlayStation'da ben böyle PlayStation'da pek oynayamıyorum ama yani. Çoğu insan PlayStation'da daha iyi oynar. Ben PlayStation'da hiç oynayamıyorum. James Maddison da orada bir şut denedik, kötü oldu. David De Gea ne? Yani garip bir şekilde ben PlayStation'da daha kötü oynuyorum.
The attendance for this match was 71,550.
Barella ile kafamız. Bu rakibimiz aldı topu. Marquinhos'umuz geçit vermiyor. Pası da geçmiyor ama. Rakibimiz şimdi Bukayo Saka ile geliyor. Pavard'ımız bastı ve aldı topu. Sekiyor top. Tehlikeli yerlerdeyiz. Bernardo Silva'ya dikkat, uzaklardan tehlikeli vurabilir. Şu anda oyun hayvan gibi bir momentum verdi rakibimize. Ama o momentumu kırdık. İnşallah şimdi. Bu nasıl bir cümle oldu? İnşallah şimdi ne ya? Taş bizim. Bu maçı alırsak yarın telefondan hem tabletten bir paket açılımı gelecek.
Substitution on the field. Number 8.
Ama ikisini de telefondaki YouTube hesabımdan paylaşacağım.
Coming on to replace him is number 23.
Tablette zaten hesabım yok. Ekstra açmak da istemiyorum.
Substitution in progress.
Ondan dolayı iki videoda telefondan gelecek. Aman dikkat diyelim. Cancelo kaydı olmadı. Bruno Fernandes'e dikkat. Aman. Tehlikeli şeyler var. Yani tehlikeli geliyor rakibimiz. Barella ile Leva'yı düşündük havadan, olmadı. Ambrosini almış rakibimiz oyuna bir de. Benjamin Pavard'da kalecimiz Neuer'e dönelim. Neuer'le şöyle bir diktik topu. Arrascaeta Leva'ya. Lewandowski Arrascaeta'yı çok güzel gördü. Arrascaeta gitti. Vuruşumuz kaleci De Gea son anda. Çok güzel çıkardı rakibimizin De Gea'sı da. Biz de çok güzel bir vuruş çıkardık.
Substitution on the field.
Acaba kaleye doğru denesek mi?
Number 18, Kylian Mbappe.
Messi'miz oyundan sanırım alınmış.
Number 4, Bruno Fernandes.
Evet, sol ayaklı Bukayo Saka ile bir deneyelim. Olmazsa inşallah takımımızdan biri tamamlar.
Coming on the field, number 25, Otavio.
Böyle bir vuruş yapalım. Normal şuta da basalım. Top boşta kaldı. Pavard.
Number 7.
Vuruşumuz kaleci De Gea yine çıkardı son anda. De Gea ondan dolayı tehlikeli diyorum işte. Arrascaeta ile şöyle orta yaptık. Lewandowski'nin kafa vuruşu kaleci De Gea'da kaldı. Tam normal az doldurdum niyeyse bu sefer. Böyle tam dolduramadım. Rakibimiz bekledi ve dikiyor topu. Büyük ihtimal otomatikman dikti oyun. Konde. Elber. Leva'yı gördük. Leva Madison'la pasımız Lewandowski'yi düşündük ama pasımız geçmedi.
2 added minutes has been indicated.
Lewandowski'den çok sık, çok güzel sıyrıldı Coates. Bu maç, yani bu videoda pek konuşamıyorum diğer videolara kıyasla. Nedenini ben de bilmiyorum. Orada Konate aldı. Hakem bitirmesi lazım. Şu anda ve bitti. 50 futbol parasını alıyoruz.